Hepinize selam sevgili arkadaşlarım. Bugün cildimize kolajen desteği sağlayacak, kırışıklıkları azaltacak, cilt tonunu eşitleyecek, cilt sarkmalarını toparlayacak havuç ve salatalık kremi hazırladım sizlere bugün arkadaşlar. Kremi çok basit bir şekilde hazırlıyoruz ve mutlaka akşamları cildimize masajla uyguluyoruz ve bir hafta buzdolabında saklayıp her akşam uygulayabiliyoruz. Tarifte havuç ve salatalık kullanacağız. Benim salatalığım bahçeden koparıldığı için rengi böyle arkadaşlar. Bunun sorusu geleceği için ben şimdiden cevaplıyorum. Öncelikle salatalığın ve havucun kabuklarını soymakla tarifi hazırlamaya başlıyorum. Salatalığı da havucu da eşit ölçüde kullanacağız. O yüzden ben salatalığın bir kısmını ayırıyorum. Sanıyorum aşağı yukarı eşitledim şu anda. Her ikisini de rendeleyeceğiz. Rendenin ince kısmıyla rendeliyoruz. İki malzemeyi de rendeledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar da tatlı badem yağı ilave edeceğim. Badem yağı evinde olmayan arkadaşlar zeytinyağı ilave ederek de karışımı hazırlayabilirler. Bir çay kaşığı kadar badem yağını da ilave ettikten sonra tekrar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kabımın kapağını kapatıyorum. 2 saat bu şekilde buzdolabında bekletiyorum. 2 saat süre dolduktan sonra buzdolabından aldım. Şimdi şöyle ince bir süzgeç yardımıyla süzerek sularını çıkaracağım. Süzme işlemini yaptıktan sonra gördüğünüz kadar salatalık ve havuç suyu çıktı. Bu kalan posayı da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kremi yapmaya başlıyorum. Bu elimde gördüğünüz yemek kaşığı ölçüsü. 2 yemek kaşığı ölçüsünde karışımdan çıktı. Aloe vera jel ilave edeceğim üzerine. 2 yemek kaşığı da aloe vera jel ilave ediyorum. Ve malzemeler birbiriyle özleşene dek karıştırıyorum. Havuç ve salatalık suyu 1 yemek kaşığı çıkarsa 1 yemek kaşığı aloe vera jel ilave etmelisiniz.
Aşırı kuru bir cildiniz varsa bir çay kaşığı daha badem yağı ilave edebilirsiniz. Harika oldu. Hemen bir krem kavanozuna boşaltalım. Jel formunda çok güzel bir krem elde ettik arkadaşlar. Kremi bir hafta buzdolabında saklayıp her akşam temiz cildimize masaj yaparak uyguluyoruz. Kremin cildinize verdiği nem yeterli gelmezse, gece kullandığınız bir krem varsa yarım saat sonra da diğer kreminizi yüzünüze uygulayabilirsiniz. Alerjik bir cilde sahipseniz önce cildinizin çene altında veya kulak yanında bir bölümünde test edip sonra tüm yüzünüze uygulamanız gerekiyor. Kremi göz altlarına da uygulayabiliyoruz. Eğer kremi çok severseniz bir hafta sonra tekrar yenisini hazırlayabilirsiniz. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Sizleri orada görmek beni çok mutlu edecektir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.